Dün bugünü, bugün ise yarını yaratıyorsun. Düşündüklerine, söylediklerine dikkat et. Bu yüzden bu niyet videosunu hazırladım. Başlıyoruz. Niyet ediyorum 4444 hak frekansından şifalanmaya. Hak frekansı ışığıyla tüm bedenimin şifalanmasına, tüm bedenlerimdeki olumsuz enerjimin ayaklarımdan çıkıp gitmesine. Anda olmaya varlığımla içimdeki potansiyel tüm güçlerimin açığa çıkmasına niyet ediyorum. Sağlığa niyet ediyorum. Huzura, mutluluğa niyet ediyorum. Tüm güzelliklerin beni bulmasına niyet ediyorum. Paranın varlığıma her an, her yerden gelmesine niyet ediyorum. Mutlu bir evim olmasına niyet ediyorum. Güzel, keyifli bir arabaya niyet ediyorum. Etrafımda pozitif insanların olmasına, güzel dostluklar kurmaya niyet ediyorum. Ailemin ve tüm sevdiklerimin huzurlu, mutlu bir yaşam sürmelerine niyet ediyorum. Yaşamın bana sunduğu tüm güzelliklerin bana akmasına. Bugünün mucizelerini kucaklamaya, bugünün ilhamlarını kabul etmeye, bugün benim için en güzel sevinçleri, mutluluğu keşfetmeye, bugün kendimi bolluk ve berekete açıyorum. Bugün gelen tüm haberlerin sevinçle ve ihtişamla bana ve herkese güzellikler getirmesine niyet ediyorum. Kendimi seviyorum. Doğayla bütünlük ve ahenk içinde günümün en yüksek potansiyelinde yaşamayı seçiyorum. Sevgili arkadaşım, iyisi güzeli kolaylıkla olsun. Sevgiler.